Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğu Tibet. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen zamanda bir yatırım yapmıştık, küçük bir yatırım yapmıştık hatırlarsanız. Gate token ve Omi Coin almıştık. Ve karımız ne olmuş İsterseniz bir gözetleyelim. Önceki konu videomuz olan işte Gate token ve Omi Coin aldım diye bir videom var. Orada 248 liramız vardı. Bakalım şu an neyimiz var. Gate borsasına hemen giriyoruz. Reklamı geçiyoruz arkadaşlar. Ve şu an yatırımımız bize ne vermiş arkadaşlar bakalım. Evet arkadaşlar, cüzdana giriyorum hemen. Arkadaşlar 245 liramız bu geçen 4 gün içinde 290 lira olmuş. Gördüğünüz gibi. Yani size uzun vadede yatırım yapacaksanız arkadaşlar, ben kendi görüşüm bunlar. Kendi görüşüm, hani ben size illa şunu bunu alın demiyorum. Ben burada kendi görüşlerimi ifade ediyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle market kısmına girelim. Arkadaşlar ben Omicoin'i Uniswap borsasına girdikten sonra sattım. Neden sattım? Uniswap borsasına girdiğinde tabii ki satışlar olacaktı. Omicoin almak için şu an bir hafta falan bekleyin. Bir otursun bakalım ne kadar olacak. O zaman alabilirsiniz. Ama şu an için, şu an uzun vadeli bir yatırım istiyorsanız arkadaşlar, bakın ben o zaman demiştim ki Gate'e alın demiştim. Gate token. Bakın kaç liraydı? 14 liraydı. 14 lira civarındaydı. Şu an 20 lira oldu arkadaşlar. Ve artış devam ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yeni zirve yapacak ve yeni yeni ünlenmeye başlayan borsaların tokenları her zaman değerlenir arkadaşlar. Eğer yatırım yapacaksanız şu an 20 seviyelerinde ama biraz düşmesini bekleyin diyeceğim ama düşer mi bilmiyorum. Gate token uzun vadeli bir yatırım olabilir sizler için. Ayrıca ben şu an bir de Omicoin'i sattıktan sonra VRA aldım arkadaşlar. VRA şu an düşme aşamasında, yani şu an alabilirsiniz arkadaşlar. 0.30 fiyatından alabilirsiniz. Fazla yükselirse almayın. Alacaksanız şu an alın. VRA uzun yatırım için. Gate token ve VRA'yı şu an için önerebilirim arkadaşlar sizlere. Evet, şu an cüzdanımıza baktığımızda da 290 lira olmuş. Bugünkü kar artı 11 diyor. Siz de gördüğünüz gibi. Yani yanılmadık arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu cüzdanı bakalım nereye kadar yükselteceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Keyifli bir oyun oynayacağız aslında. Sık sık bu cüzdanı buradan yayınlayacağım ve bu parayı ne kadar katlayacağız beraber bir şeyler yapmaya çalışalım arkadaşlar. Bu arada Gate Ya eğer üye olmak isteyen arkadaşlar varsa ben bir video atmıştım Gate'ye nasıl üye olunur diye. Mobil uygulama kullanıyorsanız daha kolay bir şekilde üye olabilirsiniz. Referans bölümüne de benim referansımı girdiğinizde %10 komisyonsuz indirimden yararlanarak bu işte coin alım satımlarında fazla para vermemiş olacaksınız. Fazla paranız gitmemiş olacak. Referansınızı kesinlikle girin arkadaşlar. Dediğim gibi. Her şey şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni cüzdanı bir hafta sonra tekrar yayınlayacağım. Yine bakacağız, göreceğiz. Ha, bu arada arkadaşlar size bir tüyo daha vereyim. Ben bunları aldım ya, mesela Gate token'ı aldım, bir de VRA'yı aldım. Eğer Bitcoin tepe taklak olmaya başlarsa bunu satıp cüzdana çekin paranızı. Bu her zaman böyledir arkadaşlar. Ve uzun yatırım da olsa bakın, uzun yatırım yaptınız diyelim ama birden Bitcoin düşmeye başladı. İşte tepe taklak gidiyor. O zaman bir yavaştan çekin cüzdana, oturun. Bekleyin, tekrar aynı coinleri düştükten sonra tekrar alın. Bu şekilde yapmaya devam ederseniz sizler açısından daha iyi olacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim.